İyi akşamlar dostlar. iki Ocak iki bin yirmi dört on yedi elli dörtte Kamu Aydınlatma Platformu'na İş Yatırım Menkul Değerler A Ş'den payların geri alınmasına ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Burada biraz sıkıntılı bir durum var. Pay alım geri alım programının sonlandırması şeklinde arkadaşlar. Tabi bunu on dört Şubat iki bin yirmi üçte sağlıklı fiyat oluşumunun desteklenmesiyle yatırımcıların hak ve menfaatlerinin korunması şeklinde arkadaşlar bir kararla on dört Şubat'ta on bir milyon lot arkadaşlar geri alıma konu pay miktarı olarak açıklanmıştı. Peki ne kadar aldı dersiniz arkadaşlar? Hiçbir şey almamış gözüküyor. Peki baktığımız zaman ne gözüküyor? Şirketimiz tarafından on dört Şubat iki bin yirmi üç tarihinde açıklanan pay geri alım programı kapsamında işlem gerçekleştirilmemiş olup söz konusu program otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihi itibariyle sona ermiştir diyor arkadaşlar. Hayırlı olsun. Yani böyle umut verip de arkadaşlar hiçbir şey almamak da biraz garip gibi geliyor açıkçası. Tabii ki almak zorunluluğu yok arkadaşlar ama demek ki adam diyor ki sağlıklı fiyat oluştu. Benim için sıkıntı yok. Her şey güllük gülistanlık diyor. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.